Evet, kırk beş bin birin tanımlarını seviyorlar arkadaşlar. T S İ S O kırk beş bin bir iki bin on sekiz. iki bin on sekizde soru yaptı bir ara. Evet, cevap nedir? Düzeltici faaliyet. Ayrıca arkadaşlar önleyici faaliyet tanımı T S İ S O kırk beş bin birde yok arkadaşlar. Evet, düzeltici faaliyet diyoruz. Uygunsuzluğun veya bir olayın, uygunsuzluğun veya bir olayın, tabii kırk beş bine göre düzeltici faaliyet diyoruz. Uygunsuzluğun veya bir olayın sebeplerini ortadan kaldırmak için eylemde bulunmak. Sebeplerini ortadan kaldırmak için eylemde bulunmak. Ve tekrar oluşmasını önlemek. Ve tekrar oluşmasını önlemek. Kilit nokta tekrar oluşmasını önlemek. Evet, bunu da altına not alalım. T S İ S O kırk beş bin birde önleyici faaliyetin tanımı yoktur. Önleyici faaliyetin tanımı yoktur.